Bir, iki, üç. Hemen söylemeyin.
Ellerimde çiçekler.
Ve Çağlar.
<laughs>
Abi sistem basit. Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam.
Oğlum ben emoji kralıyım, bana mı anlatıyorsun ya? Ben ona başka bir yorum getirmeye çalışıyorum. Tak tak takırdama.
Gel yanıma gel.
Bir, iki, üç.
İşte kuzu kuzu geldim dile deyince kapandım dizlerine bu kez gururumu.
Ve durum bir bir oldu hocam.
Evet.
Tebrikler. Bir, iki, üç.
Ağlama değmez. <laughs> Bir üfüreye gelen bir osuruğa gider mi? Ne? Özledim teninin kokusu.
Abi lamba yok, lambaya püf diyeceğim de.
Bu, bu, bu ne emojisi olabilir?
Oh. Üfle üfle.
Üfle üfle yanıyorum dedi ama öyle bir şarkı mı hiç varlık.
Üfle mi?
Bu şey üfleme.
Eğer üfle üfle ise Tarkan'dır kesin. Çünkü Tarkan hep böyle kudu kudu
Yok.
Kuzu kuzu.
kudu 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 kudu.
<laughs>
Bu üfleme ne bu?
Rüzgar.
E,
Rüzgar mı o?
yo, insandan çıkan üflemeye ne denir?
Hayali bir.
<laughs>
Bu.
Ne, nefes. Bu nefes.
Nefessiz kaldım. Ne?
Abi nefes sıcak yanıyor, terliyor, bir şey oluyor.
Nefes. Burası nefes. Ondan sonra sizde.
Hasta, nefes yalnız. Tükenmiş nefesi.
Haykıracak nefesim kalmasa bile.
Haykıracak nefesim.
Editörünü değiştir oğlum.
Ellerim uzanır.
Allah'ın yere gözlerim görmese ben bulurum yine kalbim durmuş.
Haykıracak.
Inan çarpar seninle.
Çok güneyde bir yerde sahneye çıkıyoruz belli böyle. Abi çok Arabik bir yer.
Bayağı.
Tabii. Size Türkiye'den şarkılar getirdik.
Getir, getir.
Eyvah ya ante, eyvah. Görükmez.
İki bir, evet. Bir, iki, üç.
Para para para.
Bu kolaydı böyle. Tebrik ediyorum.
Varlığım bir de.
Der.
Yokluğum yara.
Yokluğun yara.
Ne oldu Cem Yılmaz?
Buraya kadarmış. Bu arkadaşlık bitsin.
Üç bir oldu hocam lütfen. Bir, iki, üç.
Bir, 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 bir. Yarim keskin bıçak.
Eyvallah.
Kendimden kaçan yarim keskin bıçak.
Yarim. Ah.
Keskin.
Rahmetli Kurtuluş'un şarkı.
Çalışıyor çalışıyor.
Nerede bende o yürü? Işıkları alır yardan geçeceğim. Böyle bir karar sesi ne abi şu anda? Ama kalın R. Geldi.
Ra.
Ra ra geldim yarım.
Ra.
Yani Hakan Altun'u aşmaya çalışıyorum. Ertelendim hayatım. Artık su basmana girdi hocam. <laughs> Porte bitti. Çok güzel şarkıdır be.
Bravo.
Rahmetli Kurtuluş abinin, Adanalı Kurtuluş abinin şarkısı. Onun bestesi. Allah rahmet eylesin. Sezen abla tabii söylüyordu elbette de.
Ağzına sağlık abi. Çok güzel söyledin sen de seslendirdin.
<laughs> Kalın, kalın re.
<laughs> Burada çok güzel seslendirdin. üç iki oldu. Hocam devam ediyorum.
Bir kuş uçur yeter mi? Ne lan bu? Ya yağmurlar.
Body parmağıma.
Ben... <laughs>
<laughs> Ne yağmur
Al.
Rüyasa.
yağsa. Merdiven mi? Yok şey ya.
Kaçsa Ezginin Günlüğü.
Ezgi. Ama orada
Kadından bir gece
Şarkının adı.
yanlış var o.
vaktiydi.
Emoji yanlış. O body parmak değil.
Body parmak şu.
Yanlış.
Body parmak bu. Bizi mi yiyorsunuz lan burada?
<laughs> Aa Tolga.
O body parmak değil.
Body parmak. Yanlış parmak.
İşaret parmağını bu şarkıya yorum getirmiş hocam.
E bu <laughs> Çağlar sayılmıyor.
Soru yanlış aynen ben fair play
Çünkü şu an body parmak değilmiş.
Olmaz.
aynen.
Sen de bir tek body parmak kısmını bildiğin için saymıyoruz şu an.
O say say olur mu ya?
Ben yanlışı söyledim.
Say delikanlı gibi.
Ben yanlışı söyledim.
<laughs> Yine üç iki devam ediyorum.
Elle...
Ellerini aç, pencereyi ara.
Gireceğim rüyalarına.
Önünde sevişeceğiz sabahlara kadar.
Yine sabahlara kadar.
Sırf inat senin cici baban.
Çok güzel.
Yok yok, Shazam.
Ellerim,
Açtım ellerimi, kalbimde bir fırtına.
ellerim bomboş.
İşte bir sızı.
Yüreğimde bir sızı. Ateşle.
Fatih Erkoç.
Ateşe. Fatih Erkoç. dört iki oldu. Son iki abi, yetişirsen belki bakalım.
Evet abi. Belki. Allah Allah.
Yağmur yağdı kaç, kaç, kaç.
Aç. Bir Arzu film filmine benziyor.
Evet.
O son soruya da ben bakmam da.
Sana artık bakma. <laughs> Seni baş başa bırakıyorum. Burada sanatsal bir çalışma var abi bu emojide.
Kedimi küvette keş.
Kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedimi çaldılar. Kutuya koydular, kutuya koydular, kutuya koydular, kutuya koydular.
O değil mi?
Kedimi. Buna bakın, bu şarkı çok iyi.
Kedimi çal... Bilmiyor musun?
Kediye at.
Yok abi.
Kedimi çaldıları bilen var mı dostlar?
Az önce hepimiz öğrendik mi?
Kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedimi küvete koydular, küvete.
Tabii tabii. Bu şarkı çok önemli. YouTube YouTube'a girin. Kedimi çaldılar. Yok abi. Bu, bu, bu başka. Lan bu ne ya Çağlar?
Fırsatı buldum. Abi, kediyi, kediyi nasıl çağırırız?
Bir kedim bile yok diyeceğim.
Pisi.
Güzel abi. Oradan
Pisi küvet bıçak. Pisi küvet.
Hiç gerizekalı çıktı.
Pisi küvet bıçak.
pisi, pisi. Burada pisi. Bu, bu ne abi? Neyin, hangi filmin?
Kesmek.
Hangi filmin?
Sapık. Pisi pisi kopatı.
<laughs> Ela yaparım. Sensiz.
Pisi. Pisi.
Pisi pisi kopatım.
Sapık.
Psikopat, evet.
Abi sanatsal çalıştı arkadaşlar burada.
Ha, kontra ama.
Soyut, evet.
Tabii tabii. Ve Çağlar Çorumlu'yu tebrik ediyoruz.
Sensiz o. Kaça kaç aldı?
Gerçekten.
Pisi küvet ne ya? Pisi pisi küvet.
<laughs>
Tebrikler, <laughs> hepinizi tebrik ederim.
Bir son verelim bir.
Bir dakika. Şimdi dur.
Evet abi.
Bir şarkıyı söyleyeceksin, sen emojisini yapacaksın.
O sırada.
Hış hışı hançer boynuma lele.
Leyle.
Evet söyle abi. Gerçekten bizim için de bir challenge olsun.
Abi çok komik değil mi?
Kış kış.
Eskiden T R T'de T R T'de ee, şey vardı. Spikerler böyle ee, şeyi sunan
Ya.
Anadolu'ya gidiyoruz şimdi. İzzet Altınmeşe'den geliyor. Hış hışı hançer boynuma lele diyor sanatçım.
lele diyor.
Lele diyor.
Tabii.
Deget.
Bayburt deget Bayburt, deget sende nem kaldı diyor sanatçımız. Ama çok çok düzgün bir Türkçe.
Tabii.
Çıt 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 çedene, sar bedeni bedene diyor. E sen ne diyorsun peki yani?
<laughs> Sen olayın neresindesin, çok güzel.
Gaydili Guppa Cemile.
Programın bu bölümünde maden dağı dumandır, deloyloy deloyloy diyoruz.
Deloy loy, deloy loy. Gel yarim.